Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber çıtır pıtır şöyle güzel tek renk yazmaya da çok yakışacak bir model yapalım. Ee, ara boş zürafaları on tane yapıyoruz. En sonuncusunu bir tane boşluk bırakıyoruz, bir tane zürafayı. Diğerine batıyorum. Buraya küçük bir yuva oluşturuyoruz. Şu şekilde. Tekrar diğer başa geçiyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. Tepesine geçiyorum tekrar. Tekrardan aşağıya. Sonuncuyu yapıyorum şu an. Aşağı iniyorum. Buraya aynı boyutta üç tane pırpır yapacağım. Fazla uzun tutmayalım. Şu şekilde yeterli. Şöyle. Tekrar aşağı iniyorum.
Sinek kanadımızı yaptık. Yanına da üç tane pırpır yaptık. Şimdi küçük çiçeklerimizi yapıyoruz. Birinci pırpırın içine batıyorum. Buraya aynı boyutta dört tane pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımızın içine. Bir, iki, üç, dört. Şu şekilde. Şimdi ipimizi altına iğnemizi şöyle koyuyoruz. Tek tek yaptığımız pırpırların içine batıyorum. Şu şekilde. Böyle. Tepesine doluyorum iğnenin ve sıkıca çekiyorum. Şu şekilde. Bunu kesiyorum ve diğerine geçiyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. dört tane pırpır yapayım. Bunu da göstereyim size. Burayı tekrar göstermek istiyorum. İğnemizi ipin altına alıyoruz. Hepsini tek tek iğnenin başına geçirdikten sonra şu şekilde buraya düğüm atıyoruz.
Şöyle. İpimizi kesiyoruz. Ben diğerini de yapıp geliyorum. Arkadaşlar sonuncuyu da tamamladım. Ortasına küçük dört tane pırpır yapacağız. Oluşturduğumuz yuvanın tam ortasında bir tane boşluk bırakmıştık. Şöyle yine arkaya çevirelim. Şu şekilde. İpimizi aldım. Bir, iki, üç, dördüncü. İpimizi kesiyoruz buradan. Modelimiz şöyle. Şu şekilde çok hoş bir model oldu. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler.